Arkadaşlar selam. Malum Rusya Savaşı devam ediyor. Rusya'nın Ukrayna'ya yaptığı istila devam ediyor daha doğrusu. Bununla ilgili The Guardian'da çıkan bir haberin bir kısmının analizini sizlerle paylaşıyorum. Hazırsanız başlayalım. Evet, bu sefer de The Guardian'dan bir makale analiz ediyoruz arkadaşlar. Diyor ki "It might be the last chance to get out." Yani bu son şansınız olabilir diyor. Citizens flee, tırnak içerisinde söylemiş onu. Citizens flee yani vatandaşlar kaçıyorlar. Flee kaçmak demek. Kiev, Kiev'den kaçıyorlar. As assault intensifies. Saldırılar yoğunlaşır iken. As sözcüğü orada iken olarak kullanılmış arkadaşlar. Diyor ki thousands of people trying to escape Ukraine capital amid fears that large-scale attack is imminent. Yani binlerce insan, thousands of people trying to escape, kaçmaya çalışan binlerce insan, Ukraine capital, Ukrayna'nın başkentinden kaçmaya çalışan binlerce insan, amid fears, daha önceden geçmişte amid hatırlayın, arasında, ortasında demekti. Korkuların ortasında, that large scale attack is imminent. Yani <clears throat> büyük çapta bir atağın imminent olduğu, yani elinin kulağında olduğu korkuların arasında binlerce Ukrayna'nın kapitalinden, yani başkentinden kaçmaya çalışan insanlar diyor. Arkadaşlar bu şekilde manşetler ya da sürmanşetler atıldığında çok fazla tense mense bir şeye bakmayacağız bakın. Burada bir nevi tamlamalarla bir şey anlatmaya çalışıyor. Tam bir cümle verilmiyor çoğu zaman bu tarzdaki manşetlerde ya da sürmanşetlerde. Şimdi Sean Walker'ın haberiymiş bu. Diyor ki people desperately try to board trains. Board demek bordalamak demek ya da binmek demek arkadaşlar. İnsanlar desperate bir şekilde, yani umutsuz bir şekilde trenlere biniyorlar. Binmeye çalışıyorlar. Try. Trains headed west. Yani batıya giden trenlere binmeye çalışıyorlar. Head sözcüğü be headed arkadaşlar, bir yere gitmek demek. At Kiev Pashazyrsky Central Station, bu Kiev'deki Pashazyrsky istasyonundaki batıya giden trenlere binmeye çalışıyorlar diyor. The piercing screams, pierce delmek demek. The piercing screams of children.
Çocukların delici sesleri mingled with the barking of traumatized dogs, travmatize olmuş köpeklerin havlamasıyla birbirine karışan çocukların delici sesleri and the shouts of soldiers desperately trying to maintain order ve umutsuz bir şekilde order'ı sürdürmeye, yani düzeni sürdürmeye çalışan askerlerin gürültüleri ya da bağırışları as the 14:07 to Ivano-Frankivsk pull into Kiev Central Station. 14.7 Ivano-Frankivsk treni herhalde bu arkadaşı. Ivano-Frankivsk treninden bahsediyor sanırsam. Pulled into Kiev Central Station, Kiev'in merkezindeki ana istasyona bu tren pull into ettiğinde, yani vardığında, oraya geçtiğinde bir sürü çocuk sesleri birbirine karışan işte köpeklerin havlayışları ya da askerlerin bağırışlarıyla birlikte Ivano-Frankivsk Kiev Central Station'a, yani merkez istasyonuna vardı diyor. There was a crowd of thousands on platform one. Platform one, birinci platformda binlerce insanın crowd'u, yani kalabalığı vardı. Surging towards the blue carriages. Surge yükselmek demek arkadaşlar. Mavi taşıyıcılara doğru yükselen platform 1'de binlerce insanın kalabalığı vardı diyor. And desperate to secure a prized place on the ride westwards out of Ukrainian capital. Ve bu kişiler de desperate'tı, yani umutsuzlardı. To secure a prized place, yani el üstünde tutulan, değer verilen, kıymetli bir yeri secure edebilmek, yani güvenlik altına alabilmek. Yani buradan kastı şu: kendisine bir yer bulabilmek için o trenin vagonunda, blue carriage'larında, mavi vagonlarında bir yer bulabilmek için umutsuz bir şekilde çabalaşıyorlardı, çaba gösteriyorlardı diyor. Nerede? On a ride westwards out of the Ukrainian capital, Ukrayna'nın başkenti den çıkan batıya doğru giden bir ride'da, yani tren seferinde. Ride'ı bir tren seferi olarak ya da bir otobüs seferi olarak ya da bir yolculuk olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. İlla motor sürmek demek değil. Most people would not be able to board.
Birçok insan da ona binemeyecekti diyor. Board az önce söylemiştim, binmekti. Look at these faces around us. Tırnak içinde demiş ki bizim etrafımızdaki şu yüzlere bakın. They are exactly the same. Bunlar tamamen aynılar. As in the photographs from the Second World War. İkinci Dünya Savaşı'ndan gelen fotoğraflarla tamamen aynılar. Arkadaşlar, the same as kalıbına dikkat ediyoruz. İle aynı derken the same aynı demek zaten. İlesi yani edatı with değil as'dir. Burada göreceğiniz gibi ile aynı. And it's just 5 days ve henüz daha 5 gün oldu diyor. Yani savaşta daha 5 gün geçmesine rağmen İkinci Dünya Savaşı'ndaki yüzler fotoğraf, İkinci Dünya Savaşı'nın fotoğraflarındaki yüzlerle aynı bu tren istasyonundaki insanların yüzleri demeye getiriyor. Can you imagine what will happen? Can you imagine what will happen? Bir noun clause var bakın, what will happen. Ne olacağını tahmin edebiliyor musunuz ya da hayal edebiliyor musunuz diyor. In a month, bir ay içerisinde. Asked Tanya Novgorodskaya. Novgorodskaya diye okunuyor herhalde. Tanya Novgorodskaya diye adlı kişi sormuş. 48 yaşındaymış. An art historian who arrived at the station on Tuesday. Salı günü istasyona gelen bir sanat tarihçisi. Salı günü öğleden sonra afternoon with her 15-year-old daughter, 15 yaşındaki kızıyla istasyona gelen bir sanat tarihçisi bunu sormuş. She had bought tickets for six different trains. 6 farklı tren için bilet almıştı. Had bought past perfect kullanımı. Ne zaman almıştı? Bir şeyin öncesinde almış şimdi. Bu sözleri demeden önce almış olduğunu vurgulamak için sanırsam past perfect kullanıyor. Biraz daha okuyalım. But soon realized, fakat kısa süre sonrasında fark etti ki realized they counted for nothing. Count for nothing demek hiçbir işe yaramıyorlar demek arkadaşlar. Count normalde sayı saymak demek. Count for nothing dediği de hiçbir işe yaramıyor diyor. Şimdi realize ifadesi, fark etmek ifadesi bakın simple past'ta verilmiş. Bu bize daha yakın olan bir geçmiş olduğu için simple past'ta veriliyor. Bunun öncesinde bu realize'ı yapmadan önce had bought etmiş bu vatandaş. Yani bu tren biletlerini önce almış, sonrasında realize etmiş demeye getirmek istediği için burada past perfect'i kullanmış. Past perfect normal simple past'ın öncesine giden bir zamanı veriyordu bize.
Instead, bunun yerine there was a boarding algorithm. Bir tür trene binme algoritması vardı. First mothers with children. Önce çocuklu anneler. Then women, sonra kadınlar. Then old people, ardından da yaşlı insanlar. Others were kept away by the police. Diğerleri polis tarafından dışarıda tutuldu, uzakta tutuldu. And soldiers ve askerler tarafından standing guard. Orada alanı koruyan, standing guard eden, yani ayakta koruma sağlayan askerler. Relative clause reduction'ına dikkat arkadaşlar. Soldiers who stood guard ifadesinin kısa yazılmışı bu. Burada da bakın resmi var. Kiev'deki merkez istasyonundan mavi, bakın blue carriages demişti. Onu gösteriyor. Altında da yazmış people desperately try to board trains headed west. Az önceki cümlenin aynısı. Sonrasında diyor ki quickly the train was crammed full. Tren kısa süre sonra cram full oldu diyor. Sanırsam cram tıkış tıkış dolmak gibi bir anlama geliyor. Hemen bakalım. Completely fill demek arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Taşacak noktaya gelmek demekmiş. Tren anında doldu. Families had to make split second decisions. Aileler split second decisions dediği saliseler içerisinde karar vermek zorunda kaldı. Had to. Had to make decision. Make decision karar vermek demek. Had to geçmişteki zorunluluk. Split second dediği de saniyeyi bölen, split bölmek, yarmak demek. Saniyeyi bölen sürelerde, yani saliseler içerisinde karar vermek zorunda kaldı diyor ebeveynler, aileler. As mothers and children were allowed to board, anneler ve çocuklarına trene binmeleri izin verilirken, but grandparents told to wait behind. Fakat büyük anne ve büyük babaların geride kalmaları söylenirken ailelerin çok hızlı karar vermesi gerekiyordu diyor. This was the sixth day of the Vladimir Putin's war on Ukraine. Bu Vladimir Putin'in Ukrayna'ya açtığı savaşın 6. günü. And by now, ve şimdiye kadar fear had taken over. Korku Gücü eline geçirdi. Take over bir şeyin sorumluluğunu almak, gücü ele geçirmek demek. In the first days, okurken bir yandan da insanın gerçekten içi burkuluyor. O yüzden birazcık böyle ses tonum da çok keyifli değil arkadaşlar. Cidden çok üzücü. Hele ki oraları görmüşseniz yani bu insana gerçekten dokunuyor. In the first days, ilk günlerde there was a sense of shock and disbelief. Bir tür şaşırma, shock dediği, şok yani bizdeki, and disbelief ve inanmama, inançsızlık hissiyatı, sensi vardı. There was. Then came pride and inspiration ve ardından gurur ve ilham geldi. Pride, gurur, inspiration, ilham. At the surprisingly resilient Ukrainian response. Çarçabuk verilen Ukrayna tepkisi, şaşırtıcı bir şekilde resilient verilen, yani çarçabuk, çok çevik bir şekilde verilen Ukrayna tepkisiyle ne gelmiş? Gurur ve ilham gelmiş. And the unity of the Ukrainian society ve Ukrayna topluluğunun birlikteliği, unity'siyle birlikte insanlara bir tür gurur ve inanç, ilham gelmiş. Sonra burada harita üzerinde anlatıyor. Bunu da bir inceleyebiliriz. Sonrasında da yavaş yavaş toparlayabiliriz arkadaşlar. Devamını yine dediğim gibi merak eden arkadaşlar okuyabilir. Uzun bir makale zira yine. Burada da Ukrayna haritası. Bakın Romanya, Moldova, şurada Rusya, Belarus ve Polonya. Şu mor olan yerler diyor ki under Russian control. Yani şuralar Rus kontrolündeymiş. Kiev bakın burada. Air and missile strikes, hava ve roket saldırıları buralara yapılıyormuş. Şu şekilde turuncu olan yerler. Russian invasion routes, yani Rusların istila, invasion, route rota, Rusların istila rotası. Burada diyor ki Russian forces reported, bazen kayıyor, niye böyle şeyler yapıyor anlamadım. Russian forces reportedly passed through Nova Basan. Nova Basan'dan geçtiği, pass through içinden geçmek demek. Söyleniyor, reportedly söylenen bir zarf yapmış. Are reported to pass through da diyebilirdi. Reportedly pass through demiş. Yani bildirilen o ki diyor.
Rus güçleri Nova Basan'dan geçtiler. 37 miles, yani bu da aşağı yukarı 60 kilometreye tekabül ediyormuş. From the eastern suburbs of Kiev. Kiev'in doğu suburbleri, bu şehrin dışındaki bölgelere suburb deniyor arkadaşlar. Varoş diye çevrilebilir belki. Varoş diye de çevriliyor yanlış bilmiyorsam. Şehir merkezinin dışındaki bölgelere suburb deniyor. İşte o Kiev'in 60 kilometre dışındaki bu bölgelerden, Nova Basan adlı bölgeden gelmiş Rus kuvvetleri. Söylenen o ki şuradan gösteriyor işte geldiğini. Sonrasında şu tarafa bakalım. Russian military convoy stretching about 40 miles seen approaching Kiev. 40 millik bir alana yayılan, stretch, gerilmek, yayılmak demek. 40 millik bir alana yayılan Rus askeri konvoyu, relative clause reduction'ı var yine burada bakın. Which stretch için which stretches'ın kısaltması var burada. Seen göründüğü, görünen, approaching Kiev, Kiev'e yaklaştığı görülen 40 millik bir alana yayılan Rus askeri konvoyu şurada. Sonra Kharkiv bölgesini anlatıyor. Russia launched multiple rocket attacks on the regional administration building and residential areas in Kharkiv. Diyor ki Rusya launched, fırlattı, multiple rocket attacks, birçok çoklu roket saldırıları attı, fırlattı, başlattı. Launch'ın iki anlamı var. Fırlatmak ya da başlatmak. On the regional administration building, yani bölgesel yönetim binasına, and residential areas ve halkın kaldığı bölgeleri. Residential area dediği insanların kaldığı bölgeler oluyor arkadaşlar. In Kharkiv. Burada roket saldırıları başlatmış. Aşağıda Moldova sınırında Russian troops have reportedly entered the outskirts of Kherson. Outskirts de dış bölgeleri demek arkadaşlar. Suburb daha çok dış bölgelerdeki şehrin dışındaki kalınan yerler. Dediğim gibi varoşlar. Outskirt ise daha böyle şemsiye bir sözcük, daha kapsayıcı bir sözcük. Dış kesimleri demek yine. Kherson bölgesinin dış kesimlerine girdi deniyor. Rus askerleri, troops.
Burada Kırım'ı söylemiş, Crimea. Annex demek arkadaşlar ele geçirmek ve sınırları içerisine dahil etmek demek annex. Rusya tarafından 2011'de ele geçirildi Kırım diyor. Sonrasında Mariupol under constant shelling says mayor. Mariupol diye bir yer var şurada bakın. Ona da diyor ki mayor demiş ki, yani oranın valisi sürekli bir shelling altında. Yani bu shell şey demek arkadaşlar. Bombalama, sürekli bir tür oraya işte roket saldırıları vesaire, bunların hepsine shelling deniyor. Hatta buradan ortaya çıkan bir de shell shock diye bir tabir var. Bu da savaşta özellikle bu yanında bomba patlayan insanların yaşadığı travmalara da shell shock deniyor. Bu her türlü patlayıcı şeye shell deniyor. Aynı zamanda tabii mermilerin dış kabuğu mu denir artık, Türkçesini tam bilmemekle birlikte mermilerin dış kısmında kalan yerlere de shelling deniyor. Ve son olarak burada da Russian Controlled Territory diyor. Territory bölge, Rus bölgesi pembe yerler olarak göstermiş. Evet arkadaşlar, bu sefer de The Guardian'dan bir makale okuduk. Buyurun siyah ekrana geçelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine bolca relative clause, noun clause ifadeler var. Bir sürü de yeni kelime gördük diye düşünüyorum. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Metni merak eden arkadaşlar için aşağıda açıklamalar kısmında linkini paylaşacağım internet sitesinin. Eğer yorumlarınız varsa, sorularınız varsa sormaktan çekinmeyin. Elimden geldiğince çabuk bir şekilde yanıtlamaya çalışıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.